Alo anne.
Tatil nasıl gidiyor kızlar? Yerinde mi keyfiniz?
Anneciğim döndük biz.
Aa, döndünüz mü? Ne oluyor? Kavga mı ettiniz yoksa Selin yanında mı?
Hayır, niye kavga edelim? Selin de yanımda.
Ay Nazlıcığım ne oluyor?
Anneciğim ya şu an hiç sana laf anlatacak bir durumda değilim. Bir şey olmadı.
Sen ver bakayım o Selin'i bana.
Tamam. Annem seni istiyor.
Ne haber anne?
Selin'cim bu ses ne böyle? Ay korkutmayın beni, bir şey mi oldu?
Bir şey yok ya. Canımız sıkıldı. Tatil diye yaşlı yerine gittik resmen.
Eminsiniz değil mi bir şey olmadığına?
Yes, bir şey yok.
Bir periyi versene bana.
Anneciğim, telaşlandırdılar mı seni?
Kızım bir şey olmadı değil mi? Bak doğru söyle bana.
Ergenlik bunalımı kapsamında olan şeyler işte anne. Endişelenmene gerek yok.
İyi tamam. Hadi bakalım öyle olsun. Ben yarın dönüyorum. Var mı bir isteğiniz buradan?
Yok, keyfine bak sen. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
İyi mi kızlar?
İyi herhalde Nihal'cim. Her zamanki atraksiyonları işte. Anlamadım ki.
Annem yarın dönüyormuş.
Ben gidiyorum ya. Sizinle burada böyle eziklenemeyeceğim. Biraz sosyalleşeyim.
Nereye gidiyorsun?
Orası burası fark eder mi? Arkadaşlarımla buluşurum.
Buyurun.
Adem Bey.
Evet.
Benim sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Ben emekli oldum. Sizi bir başka meslektaşıma yönlendireyim.
Beni tanımadınız galiba. Haluk ben.
Haluk. Haluk Mertoğlu. Buyurun lütfen içeri girin.
Teşekkür ederim.
Ya ben tekrar çok özür dilerim ya.
Ay Nihal, vallahi özür dilemenden içim şişti. Romantik komedi filmi mi bu? Boş ver.
Ya ne bileyim işte, iyi bir fikir gibi gelmişti.
Değilmiş işte. Vallahi kafam karma karışık oldu sayenizde yani. Efendim? Hasan Bey?
İyiyim, sağ olun.
Evinize talip çıktı.
Evimi almak istiyorlar.
Vallahi bugüne kadar istediğiniz fiyatı veren çıkmamıştı. Hiç pazarlık yapmadan alacaklar.
Yani ben çok emin değilim aslında evi satmak istediğimden. Ama İzmir'e geldim, arayacaktım zaten ben de sizi.
O zaman beyefendiyle yüz yüze bir görüşseniz çok ısrarcı. Ben kaçırmayın derim.
Tamam, ben eve geçince sizi arayayım, ofisinize uğrayayım, olur mu?
Tamam o zaman. Görüşmek dileğiyle.
Tamam, teşekkürler.
Eve talip mi var?
Ay evet, ay hiç kimse o parayı vermez sanıyordum ama.
Satılmasın diye yüksek fiyat çektin değil mi? Çok acayip bir kadınsın ha. Her an dönebilirim diye düşündün.
Ay bilmiyorum Nihal ya, olabilir. Satmayacağım ben zaten. Adam çok ısrar ediyormuş yüz yüze görüşelim diye. Görüşelim bakalım.
Adam mı ısrar ediyormuş?
Hmm.
Evin rayicinden fazlasını verecekmiş. Kimmiş ki bu gizli hayranın?
Haluk mu diyorsun yoksa?
Yok babam. Ha ne safsın ha. Adam resmen romantik prens ya.
Ay umarım değildir Nihal'cim çünkü gerçekten benim artık Haluk'a hayır diyecek gücüm kalmadı.
Evet de sen de o zaman.
Ay.
Ablacığım, Savaş abinin sana çok ihtiyacı var. Sen de biliyorsun bunu.
Savaş'ın beni görmemeye ihtiyacı var.
Hadi ben taksi çağırıyorum.
Hayır. Saçmalama. Ben bir daha Savaş'ın yüzüne bakamam ki.
Ya abla Savaş abi sen ispiyonlamadın ki. Sadece Tuğçe abla ajan gibi laf dinlemiş işte. Hem Savaş abi aptal biri değil. Ne olup bittiğini görmüştür.
Duymadın mı dün neler dedi Peri?
Ya ablacığım çok kişi vardı. Şimdi baş başa olursunuz işte. Dinler seni.
Hayır, zannetmiyorum. Hem Rana Hanım da yanında.
Sen de git işte.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.